İki kız ve bir erkek çocuktan oluşan bir aile. Beş kişilik bir aile. Biri üç kişilik, diğeri iki kişilik bir oturma grubuna bakın. Bir üç kişilik oturma grubu var, bir de iki kişilik oturma grubu var. Ayrı ayrı, yani bir beşli sıra gibi düşünmeyin. Kız çocuklar yan yana olmak üzere kaç değişik şekilde oturulabilir diyor. Şimdi arkadaşlar biz normalde bu sette buna benzer bir soru çözdüğümüzde şöyle bir soruydu o. Mesela bir sinema salonunda yan yana oturacaklar da beşlinin beşinin yan yana olduğu bir durumdan. Hani ikili üçlü oturma grubu ayrı ayrı değil de beşli oturma grubu olarak biz bunu düşündüğümüzde şu şekilde yapardık. Siz kızları yan yana oturmak istiyorsunuz. Bakın ne diyor? Anne var, baba var, iki kız, bir de erkek çocuk var. Kızlar yan yana gelecek. Nasıl? Resmediyorduk değil mi? Yapalım şöyle. Ben kızları şuraya oturtabilirim yan yana. Ama kızlardan mesela küçük olanı büyük olanı ya da büyük olanı küçük olanı olabilir. Buraya da ailenin kalan fertleri otururdu. Biz peki bunun hesabı nasıl yapıyorduk? İki kişinin kendi arasındaki yer değişimi ne olarak yansıyordu arkadaşlar? İki faktöriyel. Buraya kalan üç kişinin kendi arasında yansıması ne oluyordu? üç faktöriyel oluyordu ve bu iki ifadenin çarpımı. Ama resim bitmiyor. Bakın daha oturma seçeneği var. Veya diyorduk. Veya bizi nereye götürüyordu? Toplamaya götürüyordu. Yine şu çizgiler eksi olarak yansımasın arkadaşlar. Oturma düzenini sembolize ediyorum. Şu ikiliye oturtabilirim. Bakın kızlar burada oturur. İşte ailenin bir ferti buraya, geri kalan iki ferti buraya oturur. Sonuçta iki kişi yine kendi arasında iki faktöriyellik dizime. Bu üç kişi de yine kendi arasında arkadaşlar üç faktöriyellik bir dizime ne yapacaktır? Sahip olacaktır. E, resim bitiyor mu? Bitmiyor. Şurayı kullanabilirim. Bakın kaydırmalı şekilde devam ediyorum. E yine kendi aralarında iki faktöriyel. Burası da yine kendi arasında üç faktöriyel olarak devam edecek. Son, artık son oturma şekli. Şurayı kullanabiliriz arkadaşlar kızlar için. Yine kendi arasında iki faktöriyel ve diğerleri için ne yapacaktır? üç faktöriyel yapacaktır. Şimdi iki faktöriyel ikidir. üç faktöriyel altıdır. iki kere altı on iki yapar. Buradan bir on iki, buradan bir on iki, buradan bir on iki. dört tane on ikiden cevap kaç çıkardı? kırk sekiz çıkardı. Bizim normalde sette yaptığımız usulde bu usuldü. Ama şimdi iki bin on birde çıkan bu soruda arkadaşlar öyle bir cinlik, öyle bir terslik var ki grupları ayrı ayrı vermiş. Yani bu beşli bir koltuk değil, ikili koltuk ayrı, üçlü koltuk ayrı. Yani sen gidip de mesela demin beşli olduğunda şununla şunu yan yana getirdiğinde kızları yan yana oturtmuş oluyordun. Ama burada kızın birini buraya, birini buraya aldığında yan yana oturmuş olmuyorlar. Buna dikkat etmemiz lazım. Yani otomatikman deminki durumdan bir tane eksik durum çıkacak. Şimdi resimlerimize bakalım. Şimdi bu resmi bu şekilde çizmem lazım. Kızlar şöyle oturabilir. iki faktöriyel kendi arasında. Ailenin geri kalanı üç faktöriyel olur. Veya bakın veyaları artıyla bağlıyorum.
Bunlar ayrı. Şimdi böyle oturamazlar. Ne yazık ki böyle oturamıyorlar. Bu yan yana olmuş olmuyor. Şu şekilde oturtabilirim arkadaşlar. Sonuçta bu üçlü koltuk. Buraya yan yana gelirler. Burası ve şurasıyla birlikte yine üç kişinin kendi arasındaki dağılımı üç faktöriyel yapar. Şu iki kişininki de ne olur? iki faktöriyel olur. Devam ediyoruz. Artı yine şu şekilde yaptığımızda kızlar şu iki sıraya da gelebilir. Bakın yine yan yana oturmuş olur. Yine burası iki faktöriyel. Bunu böyle düşündüğümüzde yine ne yapacaktır? üç faktöriyel yapacak. Başka bir, bir durum yok. Yani bir tek şuradaki durumu deminki durumdan düşünemiyoruz. Demin dört tane resim çıkmıştı. Burada üç tane resim çıktı. Ve her biri yine on iki yapar. iki, burası altı, iki kere altıdan on iki. üç tane on ikiden cevap arkadaşlar dikkat edin. Demin kırk sekiz çıkmıştı. Ama burada resim farkı olduğundan dolayı doğru cevap şekilde görmüş olduğu gibi E şıkkı otuz altı olacaktır. Arkadaşlar sırada bir OBEP OKEK sorusu var. Eni yüz beş metre, boyu yüz yirmi metre olan bir dikdörtgen biçimindeki bir arsanın tamamı kare biçiminde eş kare parsellere ayrılıyor. Biz şimdi normalde OBEP OKEK ünitesinde OBEP OKEK problemlerini işlerken ne demiştik? Eş kare, eş parseller durumu varsa bu bir OBEP OKEK sorusu oluyordu. Burada da o durum var. Buna göre en az kaç parsel ayrılır? Peki biz bir OBEP OKEK sorusuna iki adımla giriyoruz demiştik. Birinci adım neydi? OBEP mi OKEK mi? Eğer bütünden parçaya gidiyorsak nedir arkadaşlar? Bu OBEP, böyle ne gidiyorduk? Küçükten büyüğe gidiyorsak, yani parçadan bütüne gidiyorsak kata gittiğimiz için OKEK oluyordu. Şimdi siz burada bir arsayı parsellere ayıracağınız için, bir bütünü küçük parçalara ayıracağınız için büyükten küçüğe gidiyorsunuz. Yani bütünden parçaya gidiyorsunuz ve bu da bizi hangi işleme götürüyordu arkadaşlar? OBEB'e götürüyor. Nelerin OBEB'ini alacağız arkadaşlar? Verilen ebatın, yani yüz beş ile yüz yirminin OBEB'i alınacak. Şimdi OBEB işlemi ne hatırlayalım? Nasıl yapılıyordu? Bölü çizgisini çekiyorduk. Asal sayılar olacak burası. iki. ikiye bölünmüyor ama bu bölünüyor. İkisini ortak bölmediğim için işaret istemiyordu. Tekrar iki, otuz. Bu bölünmüyor. İşaret istemiyor o zaman. ikiye böldüm on beş. Bu bölünmüyor. Yine işaret yok. ikiye bölünmeyecek artık ikisi de. üçe geçiyorum. Bu beşe düşüyor. Bu da otuz beşe düşüyor. Hemen işareti koyuyorum. Bakın ikisini de böldüğü için. Çünkü benim amacım ortak bölenlerin en büyüğünü bulmaksa ortak bölenler üzerinden hareket ediyordum. Artık üçe de bölünmüyor. beşe devam edip bunu bire, bunu yediye çekiyorum. Yine ikisini böldüğü için işaret. Artık zaten bu bittiği için artık ortak bölen yoktur. yedi ile de bunu bitiriyorum ama işaret olmayacak. İşaret olanları çarptığımda ben neyi bulmuş oluyorum arkadaşlar? OBEP değerini buluyorum. Yani üç kere beşten benim OBEP değerim on beş yapacak. Şimdi ben OBEP'le neye gidiyorum demiştim? Gittiğim şeyin bir kenarını bulurum dedim. E ben gittiğim şeye bakıyorum. Kare şeklindeki parseller. O zaman bu Kare parselin bir kenarı olacak. İkinci adımda ne yapıyoruz arkadaşlar? İkinci adımda geometrik cisim ya çevresi ya alanı ya hacimle işlem yapacağız. Şimdi burada siz bakıyorum iki boyut verilmiş zaten, oradan bir tüyo var. Bir de bir arsayı kare parsellere ayırmak demek ortasıyla işlem yapmak demek. İki boyutlu bir cismin ortasıyla iç kısmıyla işlem yapıyorsa bu beni nereye götürür arkadaşlar? Alana götürür. Yani tamamen alanla iş, işlem yapacağım. Kenarlarıyla eğer kenarlarına direkt falan dikilseydi olay çevreye giderdi. Ya da üç boyutlu bir cismin içiyle uğraşsaydım hacime giderdi. Burada iki boyutlu bir cisim ve iç kısmıyla uğraştığım için ben nereye gireceğim arkadaşlar? Alana gideceğim. Şimdi bana parça sayısı soruluyorsa en az dediği için zaten O B E P üzerinden gittik. Parça sayısını ben nasıl buluyordum arkadaşlar? Hacimi kullanıyorsam büyük cismin hacmiyle küçük cismin hacmine bölüyordum. Alanı kullanıyorsam büyük alanı küçük alana ne yapacağım? Böleceğim. Büyük olan şey ne arkadaşlar? Dikdörtgen arsa. Yani dikdörtgen arsanın alanı. Küçük olan şey ne? Kare parsel. Kare parselin alanı. Dikdörtgenin alanı zaten verilen iki ebatın çarpımıdır. Nedir onlar? yüz beşe yüz yirmidir. Bölü. Kare parselin alanı da verilen kenarla kendisinin çarpımı, yani a kare olacak. on beş ile on beşin nesi olacaktı arkadaşlar? Çarpımı olacak. Sadeleştirme yaparsak yedi, sekiz, yedi kere sekiz ile çarpıldığında ben demek ki bu arsayı en az kaç parsel ayırmışım arkadaşlar? D şıkkında görmüş olduğunuz gibi elli altı parsele ayırmış olacağım. yirmi ikinci sorumuza bakalım arkadaşlar. iki bin iki yılında iki milyon adet buzdolabı üreten bir firma. Üretimini her sene eşit sayıda arttırarak iki bin on yılında sekiz milyon buzdolabına ulaşıyor. Buna göre bu firmanın iki bin dört yılında ürettiği buzdolabı sayısı kaçtır? Ya ben her sene kaç buzdolabı ürettiğini bulmam lazım. Şimdi bakın. iki bin ikide iki milyonmuş. iki bin onda arkadaşlar sekiz milyonmuş. altı senede bir de eşitmiş. Her sene eşit miktarda artıyor. altı senede pardon iki bin ikiden iki bin ona gelene kadar sekiz senede sekiz senede arada ne kadarlık fark var? altı milyon. Yani altı milyon üretim olmuş. iki bin ikiden iki bin ona gelene kadar sekiz senede iki milyondan sekiz milyona çıktığım için altı milyon üretim olmuş. E eşit, her sene eşit üretim yapılıyorsa altı milyonu sekize böldüğümde sıfır virgül yetmiş beş gibi bir değer bulurum. Yani sıfır virgül yetmiş beş milyona nedir bu? yedi yüz elli bindir. Ama biz milyon cinsinden yazarsak tam bir milyon değil de sıfır virgül yetmiş beş milyon yapacaktır. O zaman bakın dikkatle iki bin iki, iki bin üç, iki bin dört, bu böyle iki bin beş, iki bin ona kadar gidiyor. Her sene ne kadar artıyormuş? sıfır nokta yetmiş beş, yani yedi yüz elli bin, yedi yüz elli bin artıyormuş. Şimdi burada zaten kaçla başlıyordu arkadaşlar? iki ile başlıyordu. yetmiş beş artarsa iki yetmiş beş olacak. Bir yetmiş beş daha artarsa arkadaşlar ne olur? üç buçuk olur. Sonra bir yetmiş beş daha artar, dört yirmi beş vesaire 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 diye giderekten burada en son ben kaçı görüyormuşum? sekiz milyonu görüyormuşum. Bana soru neyi soruyor? iki bin dört yılında ürettiği buzdolabı. Yani arkadaşlar cevabımız ne olacakmış? A şıkkında olduğu gibi üç buçuk milyon olacakmış.